Günaydınlar. Bugün yine bir etüt vlog ama bu sefer etütte değil. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben bugün yine bir etüt vlog çekiyoruz ama bu sefer etütte değil. Nerede?
Yolda.
Ne ne yoldası ya? Nereye gidiyoruz?
Nereye?
Ne bir şey yok ya.
Bilmedim.
Günaydın.
Şeyi
Mustafa günaydın. YouTube kanalıma hoş geldin. Merhaba de. Merhaba.
Katılırım.
Katılmak ister misin? Ödül ne acaba? Kanka geçmiş tarih ya. Tüh be.
Sağlık olsun. Şampiyonluk kaybettik.
Acı veriyor.
Günaydın de.
Günaydın.
Sonunda vloguma konuk olabildin.
Konuk olabildim. Bu özel bir vlog olmalı. Bunun başlığını büyük ve kalın yazılmalı istiyorum.
Yasin Anaç mı yaptı? Mustafa Yasin Anaç.
Mustafa gelsin aç.
Ay dilek tutayım. İki Mustafa'nın ortasındayım. Durun bir saniye.
Herkes vlog peşinde.
Kim daha vlog çekiyor?
Oradaki oradaki vloga da konuk olacağım. Bir dakika.
Düşman. Hangi kanal o?
Bilmiyorum bak.
O kanala konuk olana maaşından keserim.
Oğlum bir numaralı YouTuber'sın oğlum. Senin rakibin yok ki burada.
Gülümseyelim biz. Zeynep gülümseyelim bize çıkalım. Fotoğraf çekelim hemen.
Hayır ben çıkamam. Mustafa Yasin git, e, öne gidecekmiş. Sen onun yerine otur.
Geldi ya benim.
Konferans ödülleri
Konferans var dediler geldi.
Teyze şunu ne yapıyor?
Begüm günaydın de.
Kaçta kalktın kız?
Altı buçuk.
Ama 7.40'da buradasın. İyi. Yine iyi.
Sen kaçta kalktın?
İyi de altı buçuk. Allah için beni beni bir dinle.
7'yi 5 geçe kalktım.
Listen to me.
13 geçe buradaydım.
Listen to me. Altı buçukta uyandım.
Helal olsun.
Ee, tuvalete gittim. İşte elimi yüzümü yıkadım. Sonra kalktım.
Vlogda olduğumuzu söyle. Bu kadar detaylı anlatmayalım.
Tamam. Ee, sonra
Son etüt vlog.
Ee, evet gençler artık her etik videomda eskisinden daha ünlüyüm. Anlık 6000 takipçideyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? En son çektiğimiz vlogda bayağı bir e, totem yapmışsınız ve hepsi tutmuş. İki
6000 takipçi, 6000 takipçiden sonra
Sonra
İnşallah bugün dersi tasasız sıkıntısız geçer diye düşünüyorum. Güzel bir etkinlik olur.
bu videonun başlığın, başlığındaki videoyu merak söyleyeyim mi size?
Peki buradan buradan ne?
Geçen ilk vid- çektiğimiz videoda 6 saatlik türev dersi. Hayda yapıyorsunuz ya. Ne çekeriz?
Devlet tiyatroda ders mi yapsak?
İsteyen var mı?
Bana ver.
6 saat türev dersi. Ayda.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Videoda dediğiniz ne varsa tutuyor. İlk videoda dediğiniz şey de tuttu.
6 saat.
Bir önceki videoda dediğiniz izlenme sayıları da tuttu.
Kalbimiz, kalbimiz temiz kalbimiz. Kaç izlendi?
Bu videoda ne diyeceksiniz de tutacak?
Kaç izlendi? Kaç izlendi?
Daha atmadım ki onu. Bura güzelmiş ama.
Buranın ekranı da çok iyi. Canımız sağ olsun. Ahmet hocamızın seneye gene yüz yüze bir tekrar dersi. Ben online'da
Hocam. Ara ne zaman olacak?
Daha başlamadık bile
olmayacağım.
Hı?
ya.
Ya bir işim var da soruyorum.
Gel de dövme göbeli ya. Yemin ediyorum sabah sabah.
Hocam bir şey ayarlayacağım da
Ne işin var
Sabah saat 7,
o yüzden.
oğlum?
7.50.
Hocam günaydın deyin.
Günaydın.
YouTube'a.
Sen.
Hocam barıştık değil mi? En son videoda diyorsunuz ki bir sonraki videoda daha iyi barışırız.
Etütten atılmadan önce erkekten.
Küsüm ben sana. Ben senin canın ocağın ne diyelim?
Hocam neden?
Küsüm. Küsüm sana.
Neden?
Beni kandıramam öyle tatlıyla matlıyla.
Hocam.
Hocam En son videoda küstük çünkü.
Yedi gün için. Evet blokta küstük.
Canım hocam.
Bir dahaki bir dahaki blokta daha iyi barışırız. Evet barıştık gel hadi.
Sizi çok seviyorum.
Barışmasak çünkü başıma belasın.
Hocam kurtuluyorsunuz benden. 20 gün kaldı demeyin böyle.
Ne diyorsanız bak. İyi oldu mu?
Çok iyi oldu.
Doğru söyleyin.
Hocam bacaklarımın ağrıması dışında iyi.
Sadece sabah uyanmakta bir tık zorlandım.
Bacakların niye ağrıyor abla?
Huzursuz bacak sendromu var.
Huzursuz bacak var.
He.
Huzursuz bacak mı?
Evet.
Tabii.
Dudakları hali.
Evet.
Evet. Ben niye evet diyorsam sanki benim ağrıyor.
Hocam ben de ne ara
E, Sehpa falan istiyorsan uzatabilirsin yani.
Ay.
diye öğrenci.
Ya sağlık önemli.
Hocam benim de var ya.
Romatizması var hocam Zeynep.
Benim de var ya bana da.
Abi ben de gidiyorum.
Hangisine?
Dediğim gibi
Begüm e, açsana. Gelmeyen bozdurulacak demişsiniz.
Yemeğe herkes yemeğe
Ver. Yok bunun akım halini şey yap.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz. Sus be!
O da olur.
Ne alakası var?
Hadi eğer yemek yani bir, bir iki arası aralık.
Hocam bu kalabalık bir şeyde yapıyorlar. Durun. Ha.
Bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum. Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz. Sus be!
Gelmeyen ne olacak?
Ne alakası var?
Boğdurulacak.
Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada.
Bodrulacak.
Biz mesela siz diyeceksiniz ki açıkçası bu kadar yüksek katılım ben de beklemiyordum. Biz de diyeceğiz ki gelmeyen boğdurulacak demişsiniz. Sus be diye bağıracaksınız sonra. Birimiz işte söyleyecek öyle.
Aynen.
Ya da herkes aynı anda gelmeyen boğdurulacak demişsiniz yapacak.
Hocam playback yapacağız bir nevi. Ağzımızı oynatacağız.
Aynen.
Ses telefondan çıkacak.
Siz şuraya geçeceksiniz Eren abi. Size, Eren abi de çıksın.
He.
Yapışır bir telefon ver.
Hocam bir dakika Begüm'ün telefonunu gösterebilir miyim?
Şuraya yapışır ya. Bence çekebiliriz.
Düşünsene kamyon gidiyor. Telefon gidiyor.
Şöyle yapıştırıp.
Şakasınız ya. Gerçekten şakasınız ya.
Onu çekeceğiz.
Gerçekten şakasınız.
Hocam çok iyi bir icat değil mi?
Acaba daha başka bir eee, şu an şey var. <laughs> Kayıt var.
Editlerim editlerim. Özlü bir söz.
Özlü bir söz. Neyse ben düşüneyim biraz daha.
Tamam. Bir sonraki arada gel.
Hadi geçin.
Bu arada öğle arası ne kadar Begüm soruyor.
Hayır.
Bir saat, bir iki yarım.
Yemeği dışarıdan söyleyeceğiz.
Tamam. Evet şimdi 20 gün sonra tekrar YKS'ye girmeden önceki hedefin, hedef netin, şu anki netin, istediğin yer ve sonra.
Ee,
Onu hemen söyleyemez ki. Şimdi yapar. Hayır 20...
110, 110 TYT Labi. 70 üstü AYT.
Evet. Hadi.
Hadi Hacettepe aynı.
Hala aynı. Benim de öyle. Hacettepe tıp yani.
110'a 70'in üzeri.
Evet.
73-75.
80 TYT, 60'a yakın AYT. Ne olacağım belli değil.
Evet arkadaşlar Zeynep bize hedefimizi soruyor.
Başa aldık ya.
Bu girişteki halimiz bu çıkıştaki halimiz yapalım.
Şey var. Aa evet. E, saat kaç söyleyin. Saat 10 ay Saat 10.09. Bu neydi? Girişteki halimiz. Bu girişteki halimiz ve konuşmamız böyle.
Evet.
<laughs> bu benim ilk içkim. bu girişteki halimiz, bu da çıkıştaki halimizi çekeceğiz. Seni yine çekmiyorum.
Sevgili arkadaşlar böyle bir soru
Ay saçımı hiç beğenmedim bugün ya. Keşke maşa yapsaydık. Tık.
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 Tabii.
Senle ben.
Saçımız...
Can biz sonra yiyeceğiz.
Begüm yeriz ya.
Ya 10 dakikası geç gideriz ne olacak?
20 geç.
Hava şartla gideriz.
Aynen öyle.
Nedir yani? Hayır.
Peki. Ben bir şey tutarsam, bir şey almak istersem beni çekiştir. Zeynep hayır de, bundan var de. <laughs> ben hep aynısını yapıyorum.
Ama nerede diyorum bunu? Sakıcıda.
Ben bunu hep yapıyorum. Ama Zeynep hani yine birkaç tane almasına izin veriyorum. Ben de beğeniyorum. Ama birkaç kere Zeynep'i tek gönderdim. Bir şeyler almıştı yani. Baya baya ama bu sefer tek gönderdim. Çok güzel bir şey almış. Göster.
Çok güzel değil mi?
Kız neşesi.
Çok güzel değil mi? Ama böyle takmayacağım tabii ki varoş değil.
Aşırı güzel duruyor. Evet. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onu şuralarda da takabilirsin.
Kanka saçmalama.
Hayır öyle değil.
Yeni gelin gibi mi gezeyim şöyle?
Ben beğeniyorum öyle.
Ay yok ya.
Mesela bileğin çok güzel duruyor.
Hatırlamıyorum. Şuna bakın. Of. Çok güzel ya. Yemin ederim geberiyorum ya.
Şu an yüzüğünden dolayı böyle yeni evliymiş gibi gözüküyorsun.
Ah!
Işıktan netlemiyor. Tamam netliyor. Tırnaklar ne kadar güzel olmuş. Bakayım. Baya güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Şimdi benim o telefonum kaç kere düşer?
Ay elimde tutuyorum ya.
Şimdi ben bir gaza basarım yuvarlanır.
Ben öne savrulursam sana biliyorum ama.
Ben neden sarı gözüküyorum?
Öyle savrulmam için fren yapmamız lazım.
Zeynep sarı gözü Zeynep.
Ha doğru evet. Eylemsizlik. Eylemsizlikten dolayı.
Ahmet Hoca'nın bahsettiği kişi sen misin yoksa?
Hayır hayır değilim. Ah! Yok canım altı üstü gözüm çıktı.
Sarı gözüküyorum. Sarı gözüküyor işte.
Kanka o kadar kirli duruyorsun ki.
Sarı.
Çok kirli
Gerçekten.
Evet işte.
duruyorum.
Onu söylemeye çalışıyorum.
O sırada benim gözümü çıkarmayı mı tercih ettin?
Arkadaşlar biz bir iki dakika falan geç kaldık. Ah. Ama ben içeri park etsek arabayı.
Ama var ya bak.
Almıyor.
Ay ben burada kalabilir miyim?
E, alanlar var.
Deneyim mi şansımı?
Ay çok güzel.
Zamandan kaybettik zaten.
Denesene.
E dene geç kaldım abi de.
Evet.
Giriş şu ama giriş şura mı? Bizi de alıyor mu acaba?
Şura giriş.
Açayım camı da sor.
Zannetmiyorum alacağını da. Ben söyleyeyim ben çok tatlı söylüyorum.
Bizi de alıyor mu?
E, biz Ahmet Duran, Ahmet biz Ahmet Duran e, şey Ahmet Duran ay konuşamadım onun için genellikle içeriye park edebilir miyiz? Dışarıya mı?
Hiçbir şey anlamadım bu arada. Siz anladınız. Dışarı mı dedim? O kadar tatlı dil döktüm.
Hayır.
Boşa mıydı? Şimdi göz devireceğim.
Tatlı dilimi döktün.
Tatlı Dökemedim.
Dökemedin.
O kadar komik. Ahmet Duran biz biz Ahmet Duran biz Ahmet Duran.
Neyse dur.
<laughs> Sadece Ahmet Duran dedim biliyor musun? Hani Ortopediye falan gitti.
Bu bir sağlık problemi çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Kışın doğanlar içe mi basıyor?
Kanka bilmiyorum benim kardeşim de öyleydi.
Evet.
Saçmalamayın böyle bir şey yok.
Bu bir hastalık.
Ortopediye ortopediye beni dinleyin.
Buna, bu, bu bilimsel hiçbir kanıtlanabilirliği yok.
Bu bir hastalık.
Ortopediye gitti. Öyle falan yani sonradan düzeldi. Hala bazen ara sıra içe basıyor da annem şey yapıyor hani içe basmadan yürü falan diye.
Sen de çok hızlı konuşuyorsun.
Yazın doğdum ya ondan kanka. Kanka bence kimse gelmedi bu arada daha.
Kanka şunla saçmalama Begüm. Gelmişlerdi.
Hayır tamam da hani gelmeyen vardır yine bayağı.
Evet Zeynep Özdemir ve Kaan Gil de geldilerse zaten herkes gelmiştir.
Gelme, gelmiş gel. Ben bugün cümle kuramıyorum arkadaşlar.
Anladık onu.
Begüm bir sabit dur. <laughs> bir sabit dur. Şunu kapatacağım buraya gel. Begüm bir gel bak içerik çıkacak gel.
Ya kanka pantolonum ıslanacak. Hayır.
Hayır ıslak değil ıslak değil bir gel.
Islak ıslak.
Gel. Geri açıldı geri açıldı. Bir dur sabit dur tam sırtına yapacağım. Bunu tut. Acıdır acır ya acır. Sonuna kadar getirdikten sonra. Sabit tut. Aferin sana Kaan. Kaan oradan değil orası kafeterya. Sinemada gibisiniz.
Birinin seansını bekliyoruz şu an.
Kaçıncı
Şey oluyor ya bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 diye.
aradayız?
Daha bugün de söyleyeyim. Bugünün de özlü sözü o olsun. Motivasyon insana hayal kurdurur, disiplin gerçeğe dönüştürür.
Evet.
Ben en çok kızdığım öğrenciyi en çok seviyorum ben de.
Hocam bana çok az kızıyorsunuz.
Sevmiyorum ki. Gerçi bana kızıyorsun.
Beni sevmiyor musunuz yani?
Alakası yok. Niye? Görevini yapıyorsa seviyorum işte. Bu gereğini yapmadı. Şimdi bu bana bir sürü sözler verdi, sözler verdi. Pembe panjur evler falan vaat etti.
Yapmadım mı? Yapmadım mı? Hocam burada oturabiliyor muyuz bu arada?
Nerede?
Dışarıda.
Mahsun.
Orada masa var.
Yani bir gün buraya da oturacağım diye
Hocam siz kalkın biz oturalım.
Yok hocam o kadar kalmayız. Ay hocam.
Ben şurada konuşmamı yapayım bir.
Hocam.
Evet, yok yok estağfurullah.
Biz milliyetçiliği Demirellerden
Ee?
Devam edelim.
Programımız devam ediyor. Dışarıda müthiş bir yağmur var.
Sorularımız
Romantik bir ilkbahar havasında.
Ay evet.
Evet.
Ah Romeo.
Çok ders çalışıyoruz.
Sorularımız bittikten sonra programımız tam sona
Evet şimdi 3. bölüm integralden devam edeceğiz. Gayet iyi. Moladan sonra bayağı bir enerji toparladık. Toparladık. Şöyle bir göstereyim.
Evet, telefonları kaldırsan.
Bebekler içeride türev kasıyor. Ben de keyifteyim.
Bu kadar çalışmadığı için.
Abo.
Uğur hala önüne bak.
Ama iyi oldu.
Evet bakalım lütfen kaldır kafayı. GX dedim.
Az önce az önce düştüm. Sakatlandım. Rövaşta attım.
Bir gazimiz var.
Herkes herkes güldü.
O kadar komikti ki.
Rol yaptım. Hiçbir yerim acımadı ama yerden kalk.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok kötü düştüm. Az zaten çok çok çok
Çok kötüydü.
Bu adam buradan oynuyor.
kişi.
Gönülden. Buradan oynuyor.
Sağ ol. Eyvallah. Bozuntuya da vermedim.
Şaka yok.
Yerde yatıyormuş havası verdim.
Evet.
Yerin rahatlığına ulaştım.
Kendinizi bıraktınız.
Bu sana bir şey ya.
Ben kürsüyü bıraktım.
Niye?
Siyaseti burada bıraktım.
Olmaz.
Tam şimdi bırak.
Değil. Yani elinize kolunuza sağlık. Ama şuna inanıyorum. Bakın şuna inanıyorum. Çok yani sizin hepinize çok güveniyorum. Dediler ki oraya kimse gelmez dediler. Aha buradalarsınız. Ben sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Allah birinizi bin etsin, yolunuzu açık etsin. Amin.
Videoyu kapatın.
Yolunuz açık olsun çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Sizi çok seviyorum çocuklar.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Allah yolunuzu açık etsin.
Videoyu kapatıyoruz artık. Ne diyor, demek istersin?
O sene bu sene.
O zaman bu zaman. Hocam.
Yok ettik sınavı bu arada.
Evet bu arada çok iyiydi.
Bum bum bum. A- şeyleri gördün mü orada?
Bir şey söyleyeyim mi? Evet.